Göklerde kartal gibiydim.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda The Hive'da Skyblock oynayacağız. Burası normal Skyblock'tan farklı bir şey. Güzel bir başlangıç. Çok güzel. Şimdi şöyle alıyorum şunu. Şunu atıyorum. Demir miğfer. Şöyle aldım. Çabuk bas. Şöyle alalım. Güzel. Bastık. Gel buraya. İyi, eşyalarımızı topladık. Yine birazcık toplayalım şuradan. Ok çıktı.
Adam öldü amına koyayım.
İşte bu kadar. Biraz zor oynamaya.
Tamam. Evet be. Kazandık ama boştu ya. Biraz savaş istiyoruz. Bize böyle... Ne yapıyorsun lan? Bu sefer hızlı davranacağım. Bu neymiş? Kanka zincir istemiyorum. Oo elmas, elmas nasıl? Ben bunu görmemişim. Güzel. Sürekli birileri ölüp duruyor. Sakin kanki. Keskinlik 1. Keskinlik 2. Ben hemen şöyle yapıyorum. Gelen var mı? Yanlış gördüm herhalde. Yine elmas. Boş. Ver şunu. Tamam arkadaşlar. Güzel. Adam hiçbir şey toplamamış. Sen nasıl bir şeysin ya? Hiçbir şey toplamamış. Birazcık her yerden gelebilirler arkadaşlar. Dikkatli oluyoruz. Sağ olun kanka, benim için yol çekmişsiniz o kadar.
Tamam tamam.
Bari sizi onurlandırmak için geçeyim şuradan.
İnandım inandım tamam.
Hiç gerek yoktu. Hiç gerek yoktu. Elimde bunun durması hiç iyi değil. Hı?
Ne çıktı? Yeter ya. Neyse arkadaşlar, burada da çok beklemeyelim. Etrafıma bakıyorum.